Evet arkadaşlar, Piaget'in zihinsel gelişim kuramını konuşmaya başlamıştık geçen dersimizde. Epey bir de yol aldık. Piaget'in zihinsel gelişim kuramında arkadaşlar zihinsel gelişimi etkileyen 4 tane unsurdan söz ettiğini söylemiştik. Olgunlaşma, deneyim, sosyal geçiş ve dengeleme olmak üzere. Sonra bu kuramda üstünde durulan temel kavramları biraz konuştuk. Bu kapsamda öncelikle adaptasyon, uyum sağlama sürecini ele almıştık ki adaptasyon demiştik bireyin yeni bir duruma ayak uydurması, uyum sağlama sürecini anlatıyordu. Bu süreç iki boyutlu oluşuyordu. Bir boyutu özümleme, bir diğer boyutu da uyumsama olmak üzere. Özümleme bireyin karşılaştığı bir durumu mevcut bilgileriyle, mevcut şemalarıyla açıklamaya çalışmasını anlatıyordu. Uyumsama ise mevcut şemaların yapısını değiştirme, geliştirme veya yeni şemalar oluşturma sürecine işaret ediyordu. Sonra bir de örgütlemeden bahsettik. Örgütlemede şemalar arasında bağlantılar kurma, şemaları birleştirme, ilişkilendirme durumuna işaret ediyordu. Piaget diyordu ki insanlar şemaları, bilgileri zihinlerinde öyle darmadağınık bırakmıyorlar. Bunları birleştiriyorlar, ilişkilendiriyorlar. İşte bu şemaları birleştirme, ilişkilendirme, şemalar arasında bağlantılar kurma sürecine örgütleme diyordu arkadaşlar. Sonra da Piaget'in kuramındaki dönemleri konuşmaya başlamıştık. Birinci dönemimiz yaşamın ilk yılları, duyusal motor dönem demiştik. Bu dönemde nesne devamlılığından bahsettik ki bu önemli bir şeydi. Çocuk bir nesneyi görmese bile onun var olduğunu biliyorsa nesne devamlılığını kazanmıştır diyorduk. Sonra döngüsel tepkilerden ve ertelenmiş taklitlerden söz etmiştik bu dönemde. İkinci dönemimiz işlem öncesi dönemdi. Okul öncesi yıllara denk geliyordu bu da. Bu dönemde de düşünme süreci tamamen mantık dışı diyorduk. Bu dönemde arkadaşlar ben merkezi düşünmeden söz etmiştik. Buna bağlı olarak toplu monologlar, paralel oyunları konuşmuştuk biraz. Odaklanmadan bahsetmiştik. Özelden özele akıl yürütmeyi konuştuk ve en son canlandırmacılık ve yapaycılık süreçlerinden bahsetmiştik. Şimdi Piaget'in zihinsel gelişim kuramında konuşacağımız iki dönemimiz daha var. Dört dönemle bu süreci açıklıyor demiştik. Duyusal motor dönemi ve işlem öncesi dönemi konuşmuştuk, ilk iki dönemi. Üçüncü dönem somut işlemler dönemiyle devam edeceğiz Piaget'yi konuşmaya.
Somut işlemler dönemi arkadaşlar aşağı yukarı okul yıllarına denk geliyor. Yaklaşık işte 7 yaşından 11 yaşına kadar geçen sürece ilkokul yıllarına somut işlemler dönemi diyor Piaget. Bakın işlem kavramı hatırlarsanız size demiştim ki Piaget literatüründe mantıksal düşünmeyi anlatır. Piaget'e göre işlem mantıksal düşünebilme becerisini anlatıyor. İşte bir önceki döneme, yani okul öncesi yıllarına işlem öncesi dönem derken neyi kastediyordu adam arkadaşlar? Mantıksal düşünmenin olmadığı, başlamadığı dönemi kastediyordu. Bakın işlem öncesi dönemde düşünme süreci tamamen mantık dışıdır. Çocuk henüz mantıklı düşünecek olgunlukta değildir. Bu yüzden de sezgisel, anlık, saçma sapan, mantık dışı bir düşünme biçimi söz konusudur. İşlem öncesi dönemdeydik. Bu döneme peki okul yıllarına somut işlemler dönemi derken neyi kastediyor Piaget arkadaşlar? Şunu. Mantıksal düşünmenin başladığı ancak somut durumlarla sınırlı olduğu dönemdir. Bu dönem mantıksal düşünmenin başladığı ancak somut durumlarla sınırlı olduğu dönemdir arkadaşlar. Yani bu dönemde çocuk somut durumlar söz konusuysa mantıksal çıkarımlar yapabilir. Henüz daha soyut şeyleri algılayabilecek düzeyde değil ama somut durumlara ilişkin mantıksal çıkarımlar yapabilir. Somut kavramları anlar, somut problemleri çözebilecek düzeye gelir diyor Piaget. Mantıksal düşünmenin başladığı ama somut durumlarla sınırlı olduğu dönemdir okul yılları arkadaşlar. Bu dönemde Piaget'in üzerinde durduğu en önemli mevzu ki bu dönemde ortaya çıkan bütün kazanımların temelinde aslında bu konuşacağımız özellik yer alıyor. Odaktan uzaklaşma arkadaşlar. Somut işlemler döneminin en temel kazanımı odaktan uzaklaşma becerisinin gelişmesidir. Şimdi bakın işlem öncesinde size odaklanma diye bir özellikten söz etmiştim arkadaşlar hatırlarsanız. Odaklanma neyi anlatıyordu? Tek boyutlu düşünme demiştik. Odaklanma tek boyutlu düşünmedir. Çocuğun nesnelerin, olayların, kişilerin tek bir özelliğine dikkat edebilmesi. Aynı anda birden fazla özelliği göz önüne alamamasıdır demiştik.
İşte odaktan uzaklaşma, o işlem öncesi dönemde konuştuğumuz odaklanma durumunun ortadan kalkmasına işaret eder arkadaşlar. Yani odaktan uzaklaşma çok boyutlu düşünme becerisidir. Çocuğun nesnelerin, olayların veya kişilerin birden fazla özelliğini aynı anda göz önüne alabilmesidir arkadaşlar. Çok boyutlu düşünme becerisidir. Nesnelerin, olayların, kişilerin birden fazla özelliğini aynı anda göz önüne alabilmektir odaktan uzaklaşma arkadaşlar. Yani bu dönemde çocuk artık bir nesneye baktığında onun rengini, şeklini, boyutunu aynı anda göz önüne alabilir. Veya efendim bir insanın aynı anda birçok özelliğe, birçok sıfata sahip olabileceğini anlar, bilir. Olayların farklı yönlerden ele alınabileceğini kavrar. Çok boyutlu düşünme becerisini işaret eder odaktan uzaklaşma arkadaşlar. Ve bakın size geçen derste ne demiştim odaklanmayı konuşurken? İşlem öncesi dönemde çocuklar odaklanma özelliğinden dolayı pek çok zihinsel beceriyi gerçekleştiremiyorlar. Pek çok kazanımdan yoksun kalıyorlar. Ama bu dönemde işte odaktan uzaklaşınca çocuk, yani odaklanma durumu ortadan kalkınca arkadaşlar, işlem öncesi dönemde yaşadığı o bütün sınırlıklardan da kurtulur. Öyle bir aydınlanma yaşar ve takır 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 birçok olumlu kazanımı elde etmeye başlar. Yani şimdi konuşacağımız, bundan sonra bu dönemde konuşacağımız özelliklerin işlem öncesi dönemde kazanılamamasının nedeni zaten odaklanmadır. Çocuk o odaklanma özelliğinden kurtulunca tıkır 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 birçok olumlu kazanımı elde edecek arkadaşlar. Bakın bu odaklanma ve odaktan uzaklaşma mevzuları ÖSYM'nin de sevdiği mevzulardır. Sık sık sorarlar. Bazen bununla ilgili sorularda size bir örnek durum verirler arkadaşlar. Bu durumda bu durum işte Piaget'e göre hangi kavramla açıklanır diye sorar. Odaklanmayı isterler. Bazen de tersten sorarlar soruyu. Size bir örnek durum verip bu durumda çocuk hangi özelliği kazanamamıştır diye sorarlar. O zaman da işte odaktan uzaklaşmaya gitmenizi isterler. Misal bakın şöyle bir soru sordular bir yıl. Diyordu ki arkadaşlar. Bir kadın çocuğunun sürekli giydiği çizmelerin iç tarafındaki yünlü kısım dış tarafa gelecek şekilde bir tane kıvırmıştır. Ve bunu gören çocuk Ben bu çizmeleri giymem. Bunlar benim çizmem değil, ben kendi çizmemi isterim diye ağlamaya başlamıştır diyordu. Çocuğun çizmesindeki ufak bir değişiklikten sonra onu tanıyamaması işte Piaget'e göre ne ile açıklanır diyordu. İşte bakın odaklanma böyle bir şey. Yani çocuk o çizmenin bildiği haline kilitlenip kalıyor. Ve onu azıcık şöyle kıvırdığında başka bir çizme zannediyor. Odaklanmış bu çocuk işte bak. Tek boyutlu düşündüğü için böyle bir tepki gösteriyor arkadaşlar. Şöyle bir şey sordular yine bakın bir kez. Diyordu ki bu sefer. İki tane amca çocuğu evde oyun oynarken birisi ötekine soruyor. Şu içerideki yaşlı kadın senin babaannen mi diyor. Oradan çocuğun annesi müdahale ediyor ve diyor ki oğlum o onun anneannesi. Onun babaannesi zaten senin de babaannen diyor. Bunun üzerine çocuk çok şaşırıyor ve olur mu öyle şey, benim bir tane babaannem var diyor. Bu çocuk hangi özelliği henüz kazanamamıştır diye sordular. Şimdi bakın odaktan uzaklaşamamış bu çocuk. Şimdi bakın bunlar amca çocuğuysa arkadaşlar, babaanneleri aynı kişi oluyor değil mi? Ama çocuk odaktan uzaklaşamadığı için annesi ne diyor? O onun anneannesi bak. Onun babaannesi zaten senin de babaannen diyor. Çocuk buna çok şaşırıyor. Olur mu benim bir tane babaannem var diyor. Niye? Çünkü çocuğun bakış açısı şu. Şimdi benim bir tane babaannem var. Onun da bir tane babaannesi var. Onun babaannesi benim de babaannem oluyorsa benim iki tane babaannem oluyor gibi bir sonuca ulaşıyor çocuk. Yani aynı kişinin aynı anda birçok kişinin bir şey olabileceğini falan algılamıyor. Niye? Odaktan uzaklaşamamış çünkü. İşte bakın bu çocuk hangi özellik kazanamamıştır diyor. Odaktan uzaklaşamamış diyeceğiz. Veya yine bakın bir yıl şöyle bir şey sordular. Diyordu ki bir adam çocuğuna matematik çalıştırırken kağıda 2 artı 3 yazar. Çocuk parmaklarıyla hesaplayarak sonucu bulur ve 5 yazar. Sonra adam birkaç işlem daha yaptırır ve tekrar 2 artı 3 yazar. Çocuk aynı sayfada birkaç adım önce yaptığı işleme bakmayı düşünmez. Yeniden parmak hesabı yapmaya başlar diyor. Bu çocuk hangi özelliği kazanamamıştır diye sordular. Yine bakın odaktan uzaklaşamamış. Niye? Çünkü çocuk en son yaptığı şu işleme kilitlenip kalır büyük olasılıkla. Ve iki adım önce yaptığı şeyi düşünmez. Bakın işlem öncesi dönemdeki çocuk odaklanır. Ama somut işlemler dönemdeki çocuk yani bu iki adım önce bunu yaptığını fark eder, algılar. Ama son işlem öncesindeki çocuğun bunu algılamasını beklemeyeceksin diyor Piaget. Odaklandığı için o en son yaptığı şey kilitlenir kalır. İki adım önce yaptığını Düşünmez. Ama 7-8 yaşından sonra artık çocuk odaktan uzaklaşınca bunları kavrayabilecek hale de gelir arkadaşlar. Somut işlemler döneminin temel olayı bu odaktan uzaklaşma. Bakın az evvel de söyledim. Bu dönemde konuşacağımız bütün özelliklerin kökeninde bu odaktan uzaklaşma becerisi var. Yani çocuk odaktan uzaklaştı mı tıkır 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 birçok kazanımı elde etmeye başlayacak. Misal odaktan uzaklaşan çocuk korunumu kavrayacak diyor Piaget. Bu dönemin bir diğer önemli özelliği ki genel itibariyle de Piaget'in kuramının önemli kavramlarından birisidir. Korunum arkadaşlar. Nedir korunum şu? Çocuğun yeri veya şekli değişen bir nesnenin miktarında, hacminde, ağırlığında herhangi bir değişim olmadığını bilmesidir. Çocuğun yeri veya şekli değişen bir nesnenin miktarında, hacminde, ağırlığında, sayısında vesaire herhangi bir değişim olmadığını bilmesidir arkadaşlar. Şimdi bakın işlem öncesi dönemdeki çocuklar odaklanma özelliğinden dolayı korunum becerisini kavrayamazlar. Yani işlem öncesi dönemdeki çocuk bir nesnenin yeri değiştiğinde, şekli değiştiğinde onun kendinde, özünde, işte miktarında, ağırlığında, hacminde bir değişiklik olduğunu düşünebilir. Ama somut işlemler döneminde çocuk odaktan uzaklaşınca korunumu da kavrar. Ve bir nesnenin yeri değişse de, şekli değişse de onun kendinde, özünde, ağırlığında, miktarında, hacminde bir değişim olmayacağını anlar, bilir arkadaşlar. Bakın misal Piaget şöyle bir deney yapıyor bununla ilgili. Şöyle çocuğa iki tane eşit uzunlukta ip gösteriyor. Şöyle masanın üzerine iki tane eşit uzunlukta ip uzatıyor. Bunlar eşit mi diyor. Çocuk bakıyor. He, eşit diyor. Sonra bakın arkadaşlar bu iplerden birini çocuğun gözünün önünde alıyor, şu hale getiriyor. Peki şimdi eşit mi diyor? İşlem öncesi dönemdeki çocuklar bu durumda genellikle eşit olmadığını düşünüyorlar. Bakın şekli değiştiğinde onun uzunluğunun da değiştiğini zannediyorlar. Ama somut işlemler döneminde yani 7-8 yaşından büyük çocuklar öyle de böyle de onun eşit olduğunu anlıyorlar, biliyorlar. Veya yine bakın Piaget'in şöyle bir deneyi var. Şöyle çocuklara eşit boyda iki tane oyun hamuru gösteriyor arkadaşlar. Şöyle eşit boyda iki tane oyun hamuru gösteriyor. Bunlar eşit mi diyor. Çocuk bakıyor. Evet eşit. Sonra Piaget bakın arkadaşlar bunlardan birini şöyle ortadan ikiye ayırıyor. Bu hamurlardan birini ortadan ikiye ayırıyor çocuğun gözünün önünde. Bunlardan birini ortadan ikiye ayırıyor şöyle.
Peki şimdi eşit mi dediğinde, bakın işlem öncesi dönemdeki çocuklar bu durumda genellikle eşit olmadığını düşünüyorlar. Şimdi bakın işlem öncesi dönemdeki çocuk odaklanır. Odaklandığı için de bir şey ne kadar çok parçaya ayrılıyorsa miktarı da o kadar fazladır gibi bir algıları vardır. Yani işlem öncesi dönem çocukları şurada genellikle daha çok hamur olduğunu düşünürler. Niye? Bir şey ne kadar çok parçaya ayrılıyorsa miktarı da o kadar fazladır gibi bir algıları var. Ama somut işlemler döneminde çocuk öyle de böyle de bunların eşit olduğunu, aynı olduğunu anlıyor, biliyor. Ki bakın mesela işlem öncesi dönemdeki çocuklar o okul öncesi yıllarda çocuklar böyle sevdikleri yiyecekleri falan çok parçaya ayırırlar. Mesela bir çikolata verirsin 3-5 parçaya böler, bir sürü çikolata mı oldu der. Lan arkadaş 3'e de bölsen, 33'e de bölsen çikolata aynı çikolatadır. Ama o ne kadar parça o kadar fazla gibi algılar. Ama somut işlemler döneminde artık yani onu 3'e de bölsen, 53'e de bölsen ekleme ya da çıkarma yapmıyorsan onun miktarında bir değişiklik olmayacağını anlar, bilir arkadaşlar. Yine Piaget'in bakın en meşhur deneylerinden birisidir korunumla ilgili yine. Bu korunum üstünde çok durur Piaget. Bununla ilgili böyle onlarca deneyi var adamın. Meşhur deneylerinden birisi de şöyle bir şeydir bakın. Şöyle bir bardak suyu bir çocuğun gözünün önünde şöyle ince uzun bir bardağa boşaltıyor. Bu bardağın işte şu kadarına falan geliyor su. Çocuğa bu bardaklardaki su miktarının eşit olup olmadığını sorduğunda işlem öncesi dönemdeki çocuklar genellikle eşit olmadığını söylüyorlar. Neden? Bakın işlem öncesi dönemdeki çocuk çünkü odaklanır. Yani ağzına kadar dolu bir bardak yarım bir bardaktan daha fazladır gibi bir algıları vardır. Bardağın boyutuna falan bakmaz çocuk. Tam mı yarım mı ona bakıyor. Ki bakın çocukları kandırmakta kullanırsınız şunları. Ki işlem öncesi dönem çocukları arkadaşlar çok saf olurlar. Size söylemiştim bakın geçen derste insanların yaşam boyunca en salak oldukları dönemlerden birincisi işlem öncesi dönemdir. İşlem öncesi dönemdeki çocuğu çok çabuk kandırırsın. Mesela böyle bir bardak süt verirsin çocuk bu çok ben bunu içmiyorum diyor. Al onu büyük bir bardağa boşalt. Çocuk onu içmeye ikna olur. Niye? Çünkü o bardağın yarısına geliyor ya. Çocuk onu daha az zanneder. Veya bir yemek veriyorsun misal. Bu çok ben bunu yemem diyor. Al onu büyük bir tabağa boşalt. O tabağın böyle bir köşesini dolduruyor. Çocuk onu yemeye daha çabuk ikna olur. Niye? Çünkü onu daha az zannediyor. Ama somut işlemler döneminde 7-8 yaşından büyük bir çocuk bu numaraları yer mi artık? Yemez. 7-8 yaşına kadar bu numaralarla çocuğu kandırırsın. Ama o yaşlardan sonra artık çocuk korunumu kavrar. Bu gibi numaraları da yemez.